Evet. Bugün mantar topluyoruz. Evet. Evet, iki tane bulduk. Evet, bu cincile. Şöyle gösteriyoruz. Evet, devam ediyoruz. Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane daha bulduk. Evet. Üç tane oldu şu anda. Evet, bir tane daha bulduk. Dört tane oldu. Evet. Evet, dört tane bakın. Evet. Of. Buna derler Kastamonu cincilesi. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle devam ediyoruz. Ama tabii ki bu her yerde çıkmaz. Haberiniz olsun bu arada. Evet. Tek daha bulduk. Evet, şu dikeni atabilirsek. Evet, bakın arkadaşlar. İnanmazsanız diye bakın. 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 Bakın şimdi koparıyorum. Evet. Bakın. Bunu derler cincile.